Evet, Sayın Başkanım, Yeşim Hanım, müsaadenizle. Sanat toplumların aynasıdır diyorum. Tabii sizler de bugün bu gruba, bu grubun yapmış olduğu etkinliğe başta Sayın Belediye Başkanım Aziz Kaya Bey ve değerli Lefke halkına teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmayıp burada bulunuyorsunuz. Aynı zamanda bugün üzüntüyle buraya geldiğimiz zaman öğrendiğimiz bir vatandaşımızın cenazesi olduğu. Tabii biz buraya eğlenceye gelmedik. Onu da söylemek istiyorum. Burada yapmış olduğumuz sanattır. Onu da Allah rahmet eylesin diyoruz. Yaslı ailesine başsağlığı diliyoruz. Güneş battı. Güneş battı da bu yüreğimdeki acı batmadı be gülüm. Sensizlik geçmiyor. Geçmiyor. Geçmiyor ama bir tek izi kalan, bende izi kalan nedir biliyor musun? İşte o acımasız sözlerin. Gözlerinin içine baktığımda her zaman, her zaman hatırladığım o körpecik yüreğinde güneşin batışında her zaman hatırladığım O acımasız, acımasız sözlerin. Yüreğim paramparça olmuş, gözlerim ağlamaklı. Bir seni hatırladım, bir de neyi biliyor musun? İşte o acımasız, acımasız sözlerin. Acımasız, acımasız, acımasız sözlerin. Sözlerin, sözlerin, sözlerin.